Aleyküm arkadaşlar, ben Sharingan.
Light that breaks through the darkness.
5 girdik. Biraz değişik bir kadro ama bakalım neler yapacağız. Güzel bir maç olacak gibi. Rakibin pikleri de kötü değil. Bizimkiler de kötü değil. Yani şu ara bu sezon solo girip çok fazla maç kaybettim ya. İnanılmaz derecede <laughs> maç kaybettim. Şunu da şey alayım. Rahatsız etmeyi alayım.
Welcome to Mobile Legends!
Yani inanır mısınız bilmem ama eli, kolu, bacağı olmayan insanlar yoktur ya.
5 seconds till enemy reaches the battlefield. Smash them!
All troops
Deployed!
All that is evil shall be sealed away.
Dün gece solo girdim. Gece böyle bir el atıp yatayım dedim. İnatla bana dolaşım saldılar. Neyse Arlott aldım dolaşıma. Biri diyor niye flash giriyorsun? Taş girsene. Kardeşim diyorum tank kasacağım. Olsun diyor, taş gir diyor. Neyse flash girdim.
Wow, I'm touched by your focus.
İçeride kalmayayım sürekli. Adama görüş veriyorum. Şeyde kimi var? Bizim ormanda kimi var? Görüş veriyorum. Kafa atıyor 3 kişi ölüyor. 0-10 oynuyor. Yüzsüz gibi Arlott hiçbir şey yapmıyorsun diyor. Benim 0 da 2-0-10 falan ha.
Launch attack!
<laughs> You can't catch me.
Neyse maç kaybediyor o şekilde. Adam bana özelden yazıyor. 0-10 oynamış. Beni korumadığın için kaybetmeyi hak ediyorsun falan. Yani ne dersiniz ki bu insanlara ya?
First blood!
Güzel.
An ally has been slain. An ally has been slain.
I'll hunt you to the ends of the earth. Thank me, my lowly opponent.
Şu an gayet iyi durumdayız.
An enemy has been slain. Double kill.
Dürteceğim bunu. İtmeme gerek yok hiç lane'e.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Gold lane'de yapılan hatalardan biri de lane'i direkt itmektir.
An enemy has been slain.
Lane'de güçlüyse lane'i itmeyin.
An ally has slain the turtle.
O farm almaya çalışırken ölecek zaten.
Your demeanor disappoints me.
Bak büyük minyon kaçırmamak için geliyor, dürtülüyor yani.
Evildoer, prepare for your
You have slain an enemy.
Sırf minyon için girdi.
judgment!
Adam salak olduğu için girmedi. Yani minyonu da salması gerekiyor ama işte
An enemy has been slain.
Gold oynayanlar bilir. O minyon için de ölürsün şimdi. <laughs> Sinirim bozulur.
<laughs> You can't catch me.
Girersin dümdüz. Bunları bilecek kadar tecrübeye sahipseniz adamı kesebiliyorsunuz.
Evildoer, prepare for your judgment!
Ölme.
An enemy has been slain.
Oo, adam öldürdüm yanlışlıkla.
Initiate retreat. Launch attack.
Lan nereden gördün beni ya?
Request backup.
Neyse oynayacağım.
An enemy has been slain. Killing spree.
Evildoer, prepare for your judgment!
Alamadı ama sorun yok.
Mega kill. You destroyed a turret.
Bir swap yazayım.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Bir şeyler döveriz.
Evildoer, prepare for your judgment!
Killing spree. An ally has slain the turtle.
Gayet güzel oyun geçiyor ya. Vallahi rahatladım ya. Yemin ederim var ya, solo girmekten o kadar moralim bozuktu ki artık.
All that is evil shall be sealed away.
Anlatamam bile. Ha 5'te girilmiyor, her zaman herkes müsait olmuyor.
Evildoer, prepare for your judgment!
Launch attack.
Onun için Solo giriyorum.
An enemy has been slain.
Gelen adamlar yani 100 yıldız kasmış ama nasıl kasıyorlar, nasıl ediyorlar 45 rate'le falan bilemiyorum artık.
You destroyed a turret. Request backup.
Oyunun açığı mı diyeyim, neyi diyeyim. Artık sıkıldım ya. Vallahi sıkıldım. Solo girmekten de sıkıldım.
Wow, I'm touched by your focus.
Duosundan da sıkıldım. Triosundan da sıkıldım.
Mega kill.
Öyle oynarız.
I'll hunt you to the end of the earth.
Mega kill.
Yani şimdi karşıya gelen Türkler benim takıma gelse öyle. Solo girdiğinde %90 kaybedeceksin. Adam gitmiş Suyo'ya saldırı botu alıp bir de üstüne Gökkıran çıkmış.
Thank me, my lowly opponent.
O kadar geliyor ki yani böyle senin takımına. Ya kazanmak imkansız bir hal oluyor.
Evildoer, prepare for your judgment!
Unstoppable! Your team destroyed a turret. Killing spree! Monster kill! Double kill!
İyi ya. Vallahi kafam dağıtıyor. Ha. Tank da oynuyorum, iyi de oynuyorum, hepsi oynuyorum, jungle da oynuyorum.
Wiped out. Shut down!
İyi yani. Hard maç atınca da öyle şey olmuyor. Sıkıntı olmuyor. Kaybedersin. Hard'da kaybederim dostum yani. Bu işler böyle. Gidip Met 38'e kaybedince insanın da gururu kırılıyor yani.
Your demeanor disappoints me.
Ama bu sezon zaten biliyordum bunu da. Tekrar böyle pekiştirmiş olduk. Bu oyun takım oyunu. Tek başına dünyanın en iyi oyuncusu olsan dahi hiçbir şey yapamıyorsun.
Thank me, my lowly opponent.
Request backup! Launch attack!
Evildoer, prepare for your judgment!
Legendary! Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Bizimki kafa yarıyor şu an.
Launch attack!
Evildoer, prepare for your judgment!
Legendary! Your team destroyed a turret.
Launch attack! Your demeanor disappoints me.
Mega kill! Unstoppable! You destroyed a turret.
Yaklaşık 4-5 gündür solo giriyorum ve şöyle doya doya rakibe tek ata ata oyun oynamıyordum ya cidden.
Legendary!
Ah, gençleştim resmen. Benim bir yerden mana bulmam lazım. Mana doldurmam gerek.
Evildoer, prepare for your judgment!
Legendary! Double kill!
<laughs> You can't catch me.
Bunları alırsam manayı topla bari güzel.
Wow, the outside world is quite intriguing.
Legendary! Double kill!
Evildoer, prepare for your judgment!
Monster kill! Triple kill! Maniac! Wiped out.
Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz isyankar bir video oldu ama kusura bakmayın. Gerçekten bu oyunu solo oynamak çok zor ya.
Victory!
Oynayanlara, oynayıp bir başarı elde edenlere çok büyük saygım var yani.